Şehit verdiğimiz o günden bugüne cümbüş yapan eğlencesini bozmadı. Yiyip yiyip doymayan bir öğün olsun boğazını durdurmadı. İşinde gücünde olanlar kendi yaşam mücadelesini düşünüp e şimdi ne yapayım dedi. Hayatına devam etti. Ben size ne yapacağınızı söyleyeyim. Alıştırmayacaksınız. Alıştırmayın. Nasıl olsa her gün şehit veriyoruz. Her hafta şehidimiz oluyor. Hep bir şehit haberi oluyor diye boş verip geçmeyeceksiniz. Konuşacaksınız. Devletimiz daha iyi önlem alacak. Yaşam şartları daha iyi olacak. İntihar eden şehidimiz olmayacak. Alıştırmayın. Buradan gelip geçenler gibi alışmayın arkadaşlar. Alıştırmayın. Şimdi size şehitlerimiz için, şehitlerimiz için önce bir dakikalık saygı duruşuna, daha sonra İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat! Rahat! Hazır ol! İstiklal Marşı için! Dikkat! Korkma, korkma sönmez bu şafak, karda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Tokatlı şehit, piyade sözleşmeler Yasin Karaca yirmi üç yaşındaydı. Benden üç yaş büyüktü. Alıştırmayın. Piyade uzman onbaşı İsmail Yazıcı otuz bir yaşındaydı. Eşi üç aylık hamileydi. Alıştırmayın. Piyade sözleşmeler Emre Taşkın Malatyalıydı. Anasının gözü yaşlı kaldı. Alıştırmayın. Piyade Teğmen Ramazan Günay İzmirliydi. Anasının gözü yaşlı kaldı. Alıştırma. Piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan İki çocuk babasıydı. Göz, eşinin gözü yaşlı kaldı. Alıştırmayın. Sinoplu Gazi iki bin yirmi ikide gazi oldu. Sözleşmeler Çağatay Erenoğlu şehit oldu. İki çocuk babasıydı. Alıştırmayın. Piyade uzman çavuş Abdülkadir İyen. Anası yetmiş bir yaşındaydı. yetmiş bir yaşındaki ananın ocağına kor ateşi düştü. Alıştırmayın. Piyade uzman çavuş Ahmet Aş yirmi beş yaşındaydı. Gençliğinin bağrında yitip gitti. Alıştırmayın. Piyade sözleşmeler Semih Yılmaz şehit oldu. Çorumluydu. Alıştırmayın. Piyade sözleşmeler Kemal Aslan Elazığlıydı. Babası ne mutlu oğlumu şehit verdim dedi. Kalbindeki acıyı dindirdi. Gözyaşını belki akıtmadı. Ama ocağına kor ateşi düştü. Alıştırmayın. Piyade sözleşmeler Cebrail Dündar Mardinliydi. Şehit oldu. Alıştırmayın.
Manisalı piyade sözleşmeli er Enes Budak şehit oldu. Alıştırmayın. Haberde iki dakika, o da şanslıysa iki dakika gösterip bazen adının bile anılmadığı şehitlerimiz, şehitlerimize Allah'tan rahmet dileniyor, yakınlarına başsağlığı dileniyor. Bu kadar mı? Bunu deyip geçecek miyiz? Önlem almayacak mıyız? Devletimize sesimizi duyurmayacak mıyız? Alıştırma! Alıştırmayın. Her gün konuşun. Devletimizin, milletimizin, askerinin derdini konuşun. Bugün on iki şehidimizi almak için toplandık ama nicesi neredeyse her hafta intihar eden şehidimiz oluyor. Soruşturulsun, araştırılsın, araştırma! Konuş, paylaş, herkese haber et. Şehitlerimiz için son kez bir dakikalık saygı duruşuna, ardından tekrar İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Sonrasında dağılacağız. Zamanımızı ayırdığımız için teşekkür ederim. Rahat! Hazır ol! Dikkat! Rahat! Hazır ol! İstiklal Marşı için dikkat! Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreli ey nazlı hilal.
Kahraman ırkımın dökülen kanlarımız Hakka tapan milletime.